Tragedyalar 3 Epizod. Çünkü bu kahverengi akşam saatlerinde her şeyi en soğuk ölçülere vuruyoruz. Bir uzak han kavramına, hanların rahmindeki bir yolcuya, bir semendere ve soğuk bir çağdan geçiyoruz, çağlardan. Başımızda siyahtan bir hale. KORO. Birdenbire yapayalnızsanız her yerde ve bundan korkuyorsanız, en küçük şeylerden bile, örneğin birine saati sorsanız, karşıdan karşıya geçseniz bir caddede, sesinizi alçaltıp dikkatle bakaraktan çevrenize, biriyle bir şeyler konuşsanız ve her gün kitaplar, dergiler alsanız, postacı her gün mektup getirse, sözgelimi bir resmi dairede fazlaca oyalansanız, şöyle bir iki otobüs kaçırsanız üst üste, neden olmasın? Kaldı ki hiçbir şey yapmasanız bile tuhaftır, sanki herkes kuşkuyla bakacaktır yüzünüze. Ve işte bir lokantaya girdiniz, garsonla çene çaldınız, şarapla yiyecek bir şeyler söylediniz, hepsi bu kadar. Biraz da güldünüzdü aklınızdan geçen bir şeye, ya gülünç bir olaya, ya önemsiz bir söze. Ama az ötede düğmeleriyle oynayan ve yiyen tırnaklarını bir adam duraksız sizi izliyordur belki de. Ya da bir dernekte üyesiniz, azıcık mutlusunuz. Ya da küçük bir memur bir banka servisinde durmadan suçlusunuz, durmadan suçlusunuz, durmadan suçlusunuz ve artık kendinizi gücünüz yok ödemeye. Giderek siz oluyorsa bütün bir kalabalık, yüzünüz yüzlerine benziyorsa, giysiniz giysilerine, ansızın bir hastanın kendini iyi sanması gibi, gücünüz yetse de azıcık bağırsanız, bir yankı, durmadan yalnızsınız, durmadan yalnızsınız. Epizod. Yani bizim hiç korkmadığımız şeyler, doğrusu en çok korktuğumuz şeylerdir gerçekte. İçimizde kahverengi bir dağ ölüsü yatar, bir yarasa ayaklanır, aç gözlü bir kuş varır kocaman bir şey olmanın bilincine. Birden bir ses biçiminde, radyomuzun içinde duyurur iki caz parçası arasından biri, ya gülünç bir yas töreni, ya toptan bir öldürme.
Belki de soğumaya yüz tutmuş bir fincan sütlü kahve dönüşür ellerimizde kanlı, kırbaçlı, bastırılmış bir greve, yırtılmış dövizlere. Örneğin 300 ölü, bir o kadar yaralı ve sömürge şapkalı ve sten tabancalı, gözü dönmüş biriyle o güvenlik manşetleri bir takım gazetelerde. Yani bizim hiç korkmadığımız şeyler belki en çok korktuğumuz şeylerdir gerçekte ki bütün işkenceler, ezinler ve kırımlar damlayan bir musluktur yerine göre. Yoksa bir enkaz altında bir ölüm ya da puslu bir havada, bir cinayette bir ölüm, ölümün anlamı ne? KORO. Sizin hiç korkmadığınız şeyler ya da hep öyle sandığınız, beslenir kimi zamanda sevgilerle, çok içten bir selamla ve içten bir gülümsemeyle. İşte her sabah rastladığınız birinin durakta, yolda, iş yerinde ya da bir meyhanenin kuytu bir köşesinde yıllarca süren o dostça ilişkinin ve hatta bir sevgilinin yerine kin dolu gözleriyle bir ölüm yargıcı gibi biri kapkara giysilerle, özenti bir zincirle öyle dikilmiş sorguya çekiyorsa sizi ve sakın sormayın işte bir hesap yanlışlığı mı değil mi? Vakit yok öğrenmeye. Canım en basiti arkanızdaki bir duvarın mineler, sarmaşıklar, o yaban gülleriyle örtülü bir duvarın ansızın kanlı, kireçli bir taş yağmuru halinde korkunç bir silah olduğunu yerine göre düşünün. Ve sakın sormayın işte bir hesap yanlışlığı mı değil mi? Vakit yok öğrenmeye. Ya da bir düşte yürüyor gibi ıslak, mavi bir sabahtı, açtınız pencerenizi. Şöyle bir gerindiniz, gökyüzüne baktınız, tutarak sapından bembeyaz bir karanfili sevinçle okşadınız. Ve içeride kahvaltınız bekliyordu sizi. Öyle ki kahvenizi içiyordunuz. Birazdan çıkacaktınız. Tam o sıra kapının zili. Tuhaf şey, bu saatte kim olabilir ki? Ve işte az önce aldınız da gazeteleri. Öyleyse yaktınız bir sigara daha, kapıya yöneldiniz. Bırakıp masaya kahvenizi, kilidi çevirdiniz, açtınız kapıyı usulca. Bir kurşun, birden o zamansız, o yersiz baş dönmesi, hani av araçları satılan bir dükkan vardı, İçi doldurulmuş çulluklar, kardelen çiçekleri, bir kurşun.
Geçerken uğrardınız, iyiydi, cana yakındı, gileğinden çıkmazdı elleri, bekardı, umutsuzdu, yalnızdı ve belki bir kurşun. Sormayın kendinize, bir vahşet mi bu, değil mi? Düştünüz sırtüstü yere ve işte avlandınız. Sadece avlandınız. Ağız, dil bilmez söylemeyi. Ötede ıslak mavi bir sabahtı gökyüzü. Bembeyaz karanfiller, pencere, kahveniz, masanız, kahvaltınız, bir yankı ve bütün çay fincanları. Durmadan yalnızsınız, durmadan yalnızsınız. Ağıt. Gün bitti, saat kaç? Bitecek mi bir gün savaşımız? Hak edilmiş hüzünlerimiz olacak mı bizim de? Dönüp dönüp arkamıza baktığımız bir dünya kalıntısı üstünde hak edilmiş hüzünlerimiz olacak mı bizim de? Korobaşı. Daha bir süre böyle silahlar eleştirecek sizi belki de. İşte siz toplayıp susacaksınız içinizdeki ölüleri. Bakmadan geçeceksiniz o duvar diplerine. Gözleriniz olacak, yüzünüz, elleriniz. Ne korku, ne kin, ne de yenilme. Ve asıl günleriniz olacak, günleriniz. Duyup da bilmediğiniz, bilip de tatmadığınız, dünyanın tek düzenli renginde.